Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala Habibina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala Nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bugün Mü'minun suresinin son sayfasına geldik. yüz beşinci ayetten devam ediyoruz. Değil mi idi ayetlerim size okunuyor da okunuyordu da siz onları yalanlıyordunuz. Rabbimiz bize azgınlığımız üstün geldi ve biz sapık bir kavim idik derler. Ey bizim Rabbimiz, çıkar bizleri ateşin içinden, eğer bir daha yaparsak muhakkak bizler zalimiz. Allah da buyurur ki, alçaldıkça alçalın orada. Bana konuşmayın artık. Çünkü kullarımdan bir fırka vardı. Ey bizim Rabbimiz, bizleri bağışla, bize merhamet et ve sen merhamet edenlerin en merhamet edicisin diyorlardı da siz onlarla alay ettiniz. Hatta size benim zikrimi unutturdular, onlara öyle gülüyordunuz. Evet, kafirler cehenneme atıldıklarında Ya Rabbi, Ya Rabbi bizi affeyle diyecekler. Bizi cehennemden çıkar diyecekler. Biz çok iyi kul olacak diyecekler ama Allahu Teala onlara kesinlikle acımayacak. Siz dünyadayken peygamberlerle ve ona tabi olan müminlerle alay ediyor, gülüyordunuz. Şimdi tadın azabı diyecek. Zaten şu bir gerçek ki yeryüzündeki hiçbir insan imansız kalmayacak. Herkes Allah'a inanacak. Ne zaman? Ahireti, cehennemi gördüğünde. Ama Allah katında kabul edilecek iman, Allah katında kabul edilecek ibadet, taat dünyada iken olandır. Ahirette cehennemi gördükten sonra, cehenneme atıldıktan sonraki iman kabul edilmeyecek. İbadetler de kabul edilmeyecek. Çünkü cehenneme atılan adam alnını secdeden kaldırmayacak, ağlayacak, sızlayacak. Hatta diyor ki kitaplarda ağlaya ağlaya gözlerinden yaş tükenecek, kan akacak ama zerre miktarı cehennemin zebanileri onlara acımayacak. Ve size uyarıcılar gelmedi mi diyecekler. Geldi diyecekler. Size Allah düşünecek kadar mühlet vermedi mi? Verdi diyecekler. Öyleyse yapacak bir şey yok. Tadın azabı diyecekler. Onun için hani son pişmanlık fayda vermez derler ya, ahiretteki pişmanlık fayda vermiyor. Pişmanlık burada olacak. Dünyada hayattayken olacak. Buradayken tövbe edeceğiz. Allah'a döneceğiz. Allah yolunda olacağız ki Allah da bize acısın, merhamet etsin, günahlarımızı bağışlasın, bizi cennetine koysun değerli kardeşlerim. Siz onlarla alay ettiniz, hatta size benim zikrimi unutturdular, onlara öyle gülüyordunuz. Bugün ben onlara sabrettiklerinin karşılığını verdim. Onlar hakikaten muratlarına erenlerdir. Yani artık bugün o iman edenlere ben cennetimi verdim diyecek Cenab-ı Hak. Onlar sabrettiler. Sizin alaylarınıza, her türlü hakarete, her türlü zorluğa sabrettiler diyecek. Biliyorsunuz sahabe efendilerimiz ve daha önceki kavimlerden nice nice müminler kafirlerin birçok zulmüne uğradılar. Çok acı çektiler. Başta Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere hakaret edildiler, alay edildiler, dövüldüler, sövüldüler, üzerlerine her türlü pislik atıldılar. Yani yapılmayacak en iğrenç şeyleri bile yaptılar. Allahu Teala da işte azizün züntikamdır. İntikam alıcıdır.
Öyle diyor ayet-i kerimede. İnnallaha azizun züntikam diyor. Şüphesiz ki Allah intikamı alandır. Yeryüzünde ne kadar sene kaldınız diye buyurur. Onlar derler ki bir gün yahut bir günden az kaldık. İşte sayanlara, hesap tutan meleklere sor. Buyurur ki bilmiş olsanız gerçekten pek az kaldınız. Ya zannettiniz mi ki biz size sadece boş yere yarattık ve siz bize döndürülmeyeceksiniz? Geçen ayet-i kerimede de söyledik ya, Hac suresinde de geçmişti. Dünya hayatı ahirete göre çok az. Dünya hayatı da bin sene yaşayan bir adam ahirette sadece bir gün yaşamış gibidir. Ondan dolayıdır ki Allahu Teala öyle buyuruyor. Bugün diyor, yani ahiret günü için sizin saydıklarınızdan bin yıla eşittir diyor. Başka bir ayet-i kerimede de Naziyat suresi son ayetinde de Estağfirullah. كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا عَشِيَّةً اَوْ ضُحَاهَا. Ahirete giden insanlar dünyada bir kuşluk vakti kadar ya da bir akşam vakti kadar, yani akşamla yatsı vakti kadar, arası kadar hayat sürdüklerini zannederler diyor, düşünürler diyor. Ki öyledir. Evet, üç günlük dünya derler ya hani. Dünya dediğin ne ki? Hemen de geçiyor zaten. Dün geldi geçti, geçmişimize baktığımız zaman yapacak bir şey yok. Geçmişimize ait sadece günahlarımız için af dileyeceğiz. Tövbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz, nedamet duyacağız. Yarın içinde yapacak bir şeyimiz yok. Şu anda yarın gelmedi. Yani gelir mi gelmez mi onu da bilmiyoruz. Yarın emel adı. Gün bugündür. Bugün şu anda nefes alıp veriyorsan, yaşıyorsan Allah için ne yapacağına, e, ne yapıyorsan karın o. Dolayısıyla geçmişimize nedamet besleyeceğiz. Geleceğimize İyi temennilerde bulunacağız, dua edeceğiz. Ama günümüze şu anda da bol bol amel işleyeceğiz. İbadet, taat, hayır, hasenat yapacağız. Ya zannettiniz mi ki biz size sadece boş yere yarattık ve siz bize döndürülmeyeceksiniz? İnsanoğlu başıboş yere yaratılmamıştır. Allahu Teala ona bütün nimetleri vermiş. Bütün kainattaki varlıkları insanın hizmetine musahhar kılmıştır. Ama benim için kulluk edin diye de emir buyurmuştur. Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn buyuruyor. Bugün sabah namazında da okuyacağım ayet bu. Ey insanlar! Sizi yaratan ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin diyor. Evet, Rabbimize kulluk etmemiz tabi Rabbimizin yüceliğini, büyüklüğünü anlamaya bağlı. Rabbimizin büyüklüğünü, yüceliğini anlamak nasıl olur? Ayette işaret ediliyor işte. Sizi yaratan diyor. Yaratıldığımızı düşünmemiz gerekir. Biz nasıl yaratıldık? Çok büyük bir olay. Ve sürekli insanlar yaratılıyor şu anda. İşte anneden doğan çocuklar, annelerden doğan çocuklar nur topu gibi bir bebek, değil mi? Kucağına alıyorsun, seviyorsun, hoşuna gidiyor. Ama o nasıl yaratıldı? Şöyle bir düşün. Aslında annenin karnında bir yumurtaydı o, küçücük, gözle gözükmeyen bir hücreydi. Hücre bir yumurtaydı. Babanın spermi o yumurtaya Allah'ın emriyle, evliliklerle ne yaptı? O yumurtanın içine girdi, döllendi. O yumurta, kadının rahmindeki o yumurta ikiye bölündü. Olgunlaştı döllendikten sonra. O iki dört oldu, dört sekiz oldu. Her yumurta <coughs> hızlı bir şekilde ama çok hızlı, saniyede kaç bin tane böyle parçalanıyor, bölünüyor ve Bu dokuz ay on gün içinde milyarlarca hücre oluştu. Tabii hücreler çoğalırken de Rabbimizin emriyle hangi alanda, hangi şekilde görev yapacağı belirleniyor. Yani önce küçücük bir yumurta iken ne oldu? Gitgide kan parçasına dönüştü. Kan et parçasına dönüştü. Et daha sonra içinde başta omurga olmak üzere e, kemikler içinde iskelet oluşmaya başladı. İçinde e, damarlar, sinirler vesaire oluşmaya başladı. Bu arada hücrelerin bir kısmı göz hücresi, kimisi kulak hücresi, kimisi işte dil, el, ayak hücreleri oluşmaya başladı derken dokuz ay on gün içinde bir de baktın ki nur topu gibi sevmeye doyamadığın bir bebek haline geldi. Bunu yaratan kim? Allahu Teala. Sadece bir tane yaratmıyor. Günde e, şu andaki istatistiklere göre günde kaç tane çocuk doğuyor? üç yüz binden belki biraz fazla, belki biraz daha az insan dünyaya geliyor. Günde, günde. Yani düşünebiliyor musun? Çok müthiş bir olay. Her doğan çocuk Allah'ın yarattığı bir güzel insan oluyor. İşte bunu düşünmemiz lazım. Geçmiş nice insanlar yaratıldı, milyarlarca insan yaratıldı. Belki kıyamet kopmaz, biraz daha hayat sürerse milyarlarca insan da yaratılacak. Bunların hepsini yaratan kim? Allah. Düşüneceğiz. Daha binlerce, milyonlarca mahlukat var. Hepsini yaratan kim? Allah. Bitkileri, hayvanları, nice nice varlıkları Allah yaratıyor. Daha gözümüzün görmediği varlıkları da Allah yaratıyor. Her şeyi O yaratıyor. Gözümüzün görmediği varlıklar ne hocam? Ee, melekler var. Onlar da nurdan varlıklar. Onlar da akıllı varlıklar. Çok bir yerden bir yere aniden gidebilecek varlıklar. Değişik suretlere girebiliyor, insan suretine girebiliyor. Mesela Cebrail aleyhisselam kaç defa Peygamber Efendimiz'e ve diğer peygamberlerimize insan suretinde geldi. E, cinler var. Onlar da şey, e, ateşten yaratılmış varlıklar. Onlar da gözle gözükmüyor ama bazen de bir hayvan suretine falan girebiliyorlar yani. Değişik bir varlıklar. Daha bu bizim duyduğumuz, bildiğimiz varlıklar. Belki de Allahu Teala bizim bilmediğimiz nice nice uzayda koskocaman kainat neler var neler. Ama aklımız bizim kaldırmayacağı için biz bilmiyoruz. Velhasıl bütün bu yaratılanlardan Allahu Teala'nın yüceliğini anlıyoruz değerli kardeşlerim. Evet, muhakkak hakim ve hak olan Allah çok yücedir. Ondan başka ilah yoktur. O yüce arşın sahibidir. Ve her kim Allah'ın beraberinde diğer bir ilah iddia ederse onun ona hiçbir delili yoktur ve ancak Rabbinin katında hesabı vardır. Hak bu iki, hak bu ki inkar edenler kurtuluşa eremezler. Hem şöyle de, şöyle dua et diyor bize Rabbimiz. Rabbim beni bağışla ve bana rahmet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısın. Yani şu ayet-i kerimeyi okuyun diyor. Ve kur rabbiğfir verham ve ente hayrur rahimin. Rabbimiz bizleri bağışlasın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.